Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamit Can, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lepistesin doğumu yaklaşınca nasıl gözükür, daha yeni döl almış balık nasıl gözükür ve yavrusu olmayan balık nasıl gözükür. Şimdi arkadaşlar şöyle şöyle göstereyim. Mesela bunun bu ya yarın ya da öbürsü gün doğurabilir. Çünkü bunun karnı bayağı şiş. Şu da bir iki güne doğurabilir arkadaşlar. Bir, bir haftaya doğurabilir bu. Şunun bir buçuk haftası var. Bu da erkek. Bu da erkek olduğu için hiç karnı yok. Şu da hemen göstereyim. Şu balıkta şu gördüğünüz kuyruğu kırmızı olan. Bu da daha yeni çiftleşmiş ve daha hiç yavrusu yok karnında. Daha yeni yeni yavrular oluşuyor. Karnı dümdüz. Ama peki şu, bu karnı bayağı şiş. Karnının altı böyle köşe gibiyse arkadaşlar, mesela şöyle karnının altı köşe gibi ise demek ki o balık yani ya öbürsü gün ya iki gün sonra ya da akşam doğurabilir. Mesela şu da aynı şekilde. Buna karnı köşeleşmiş, arkası simsiyah. Ama şunun arkası daha kırmızı. Karnında daha köşeleşmemiş. Ama şu balık hem beli bükülmüş hem arkası bayağı siyah, bir de karnı köşeleşmiş. Bu yarın ya da bugün doğurabilir. Belki yani şu an akşam sabah doğuracak. Hiç bilemiyorum. Ama doğumu bayağı az kalmış. Bir de böyle kuytu köşede hep motorun arkasında geliyor. Yani doğurdu doğuracak. Şu da erkek. Mesela normal. Mesela bak bu daha yavrusu yok karnında. Bu doğurmak üzere balık. Evet arkadaşlar, size bilgi vermişsem çok sevinirim. Videoyu beğenip like atmayı unutmayalım. Takip edelim. İyi günler.